Bu son sabah seni benden koparacak. Ne yapsak da olmuyor kavuşmamız imkansız. Yuvasız kuşlar gibi ben de kaldım yuvasız. İnsanım akım değil mi? Seni çok seviyorum. Aşkım cehennemine düşmüşüm yanıyorum. Bir yazı var kaderimde, karadan daha kara. Gel son defa göreyim, belki çıkmam sabaha. Güneş belki doğacak, belki de dolmayacak. Biliyorum bu son sabah seni benden koparacak. Güneş belki doğacak, belki de dolmayacak. Biliyorum bu son sabah seni benden koparacak.